Herkese merhaba, videoya hoş geldiniz. Kapaktan da gördüğünüz gibi bu videonun konusu değişim körlüğü. Öncelikle değişim körlüğü nedir? Bundan bir kısaca bahsedelim. Sonra videoya geçelim, videoyu izleriz. Ondan sonra tekrar sohbet kısmında videoyu değerlendirip kapatırız. Şimdi e, değişim körlüğü aslında e, belirli bir e, uyarana karşı bizim işte bir atıyorum bu uyaran diyelim ki görsel bir uyaran olsun. E, bir olguyu görüyoruz. Gördükten sonra araya bir şey giriyor, bir kopukluk oluyor veya anlık bir e, farklı bir uyarana maruz kalıyoruz. E, bu farklılığın ardından, bu tabii çok kısa bir süre olan bir durum, e, çok kısa sürüyor. Bunun ardından yeni e, uyaran aradan çıktığı anda kaldığımız yerden devam ettiğimizde eski uyaran, eski maruz kaldığımız uyaran değişmiş oluyor. Ama kişi bu değişimi fark edemiyor. Buna da aslında değişim körlüğü diyoruz. Şimdi isterseniz videoya geçelim. Video üzerinden bunu bir anlamaya çalışalım. Daha sonra sohbet kısmında bunu detaylıca tartışırız. Evet. Gördüğünüz gibi National Geographic zaten bununla alakalı bir video hazırlamış. Bununla alakalı bu arada eskiye dayanan videolar da var. Bunu YouTube'dan rahatlıkla bulabilirsiniz.
Yetenekli yetişkin beyninizin ne kadar çok şeyi gözden kaçırabileceğini göstermek için bu yoğun iskeleye birkaç gizli kamera yerleştirdik ve iki oyuncu çağırdık.
Evet.
Biri plaja gidenlere yön soruyor.
Affedersiniz, metro durağı nerede biliyor musunuz?
Ne dedin?
Metro durağı bir türlü bulamadım.
Evet arkadaşlar.
Buranın yabancısıyım. Her yerde arıyorum.
Oyuncularımızdan biri yön sorduktan sonra sörf tahtası kalkıyor ve oyuncuyu değiştiriyoruz.
Evet, bakın şöyle ifade edeyim. Göstereceğim bu arada, bölmeyeceğim. Kız, kızmayın bana. <laughs> Şimdi şu arkada e, gördüğünüz kişi var ya, beyazlı. Sörf tahtasına bahsediyorum, bakın beyazlı. O da ekipten. Bu da ekipten. Şimdi ne oluyor? E, buradaki şu kameraman bu arada. Buradaki kişiye diyelim bu adam soruyor. İşte metroya nasıl gidebilirim diyor. E, o ara tam sordukları anda sörflü iki kişi bu e, kişilerin, yani hem e, soran kişinin hem de sorulan kişinin e, arasından geçerek bağlantıyı koparıyor. İşte biraz önce anlattığım gibi. Daha sonra e, bu adam sörfün arkasında gizleniyor ve şu arkada gördüğünüz beyazlı bunun yerini alıyor. Sörf tahtası aradan çıktığı anda zaten adam e, sorulan soruya odaklandığı için E, kişiye anlık olarak tabii ki odaklanamadığından dolayı değişimi fark edemiyor. Buna da işte dediğimiz gibi değişim körlüğü diyoruz. Şimdi videoyu izleyelim. Kopma olmadan daha iyi anlamış olalım.
Değiştiriyoruz. Plaja gidenler fark edecek mi dersiniz? Fark ederlerse nasıl tepki verecekler?
Evet, gördüğünüz gibi.
Kırmızı kamyonetli adamı görüyor musun?
Gördünüz mü? Fark etmedi.
Onlar seni doğruca tren istasyonuna yönlendirecek.
Tamam.
Evet. Bakın gördüğünüz gibi.
Şuradakini gördün mü?
Evet.
Evet, oradan sola.
Evet, tamam.
Bakın o demin soran kişi, soran kişi sörf tahtasıyla beraber devam ediyor. Bakın gördünüz mü?
Şuradakini
Bakın devam ediyor. Arkadaki beyazlı kişi geliyor adamın yanına. Halbuki soran kişi şu arkada yürüyen kişiydi. Ama kişi bunu, e, sorulan kişi bunu anlayamadı.
gördün mü?
Evet.
Evet, oradan sola.
Evet, tamam. Sola mı?
Görünüşe göre plaj sakinleri değişikliği fark etmiyor.
Evet.
Bu taraftan mı?
Affedersiniz, trenin nerede olduğunu biliyor musunuz?
Tabii herkes buna kanmıyor.
Buralı değilim, kayboldum.
Evet, bakın şimdi değişim oldu.
Buraları pek iyi bilmiyorum. Tren hangi tarafta?
Kız bir afalladı.
Yardımcı olabilir misiniz?
<laughs> Kız bir afalladı.
Trenin yerini tarif ediyordunuz.
Evet ama o adam değil miydi?
Evet, bu yakaladı.
Sakallı adam diğer sakallı adama benzediği için bu oyunun işe yaradığını düşünüyorsanız hiç de sakallı olmayan bir kadınla değiştirelim.
Bu, bunun mesela dikkati bayağı iyi. Evet.
Bir şey sorabilir miyim?
Basit olsa
Şimdi arkadaşlar burada erkeği kadınla değiştiriyorlar. Yani aslında e, burada birçok şey değişiyor. Yani hem e, görsel hem ses. Yani sonuçta biri erkek sesi, biri kadın sesi. Bakalım ona rağmen anlayabilecekler mi?
iyi olur.
Metroyu bulmaya çalışıyorum. Metro.
Ne anlamadım.
Bak gördüğünüz gibi konuşuyor.
Metro.
Evet.
Gazete o. Evet, günlük gazete.
Değiştiklerini fark ettiniz mi? Hiçbir şey demediniz.
Hayır.
Evet. Bakın gördüğünüz gibi adam
Hadi ama ne bu?
adam fark etmedi.
Burada olan şeyin adı değişim körlüğü. Beyninizin görevi dünyanın doğru resmini oluşturmak değil, işe yarar bir resim oluşturmaktır. Bu durumda en işe yarar şey de doğru yön tarifini vermektir. Gözleriniz tarifi verdiğiniz kişiyi kaçırsa bile.
Evet, kısaca tanımını da yapmışlar.
Yetişkin beyni elindeki göreve odaklanıp alakasız gördüğü bilgileri görmezden gelebilir. Yoğun dünyamızın zorluklarıyla ve stresli durumlarıyla başa çıkmamızı sağlıyor bu ama emeklilik çağımıza yaklaştıkça hayatımızın ritmi yavaşlıyor ve beynin hipokampus gibi bölgeleri biraz küçülebiliyor. Bu da hafızayı azaltıyor.
Evet. Değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, şimdi burada değinmek istediğim bir iki nokta var. E, şimdi e, bir başka videomda bu dikkatle alakalı e, Bazı konuları işlemiştik. Hatta seçici dikkatle alakalı bir tane videom da vardı. İsterseniz ona da e, videolar kısmından ulaşabilirsiniz. Şimdi burada mantık şu. Değişim körlüğü dediğimiz olay biraz önce de anlattığımız gibi. Yani bizim aslında odaklanmış olduğumuz bir uyarana anlık olarak bu arada maruz kaldığımız e, ve anlık böyle odaklandığımız bir e, uyarana e, tam böyle olayı kavrayamadan başka bir uyaranla beraber ne, ne olmuş oluyor? Bölünmüş oluyor. Şimdi bölündüğünde bu sefer e, oradaki maruz kaldığımız uyaran değiştiği anda yerine farklı gelen bir uyaranı bizim algılayamama durumumuza biz değişim körlüğü diyorduk. Şimdi bunun olmasının aslında sebebi şu. İnsanlar bir şeye odaklandığında onunla alakalı tam olarak bir inceleme durumu gerçekleştirebilir veya gerçekleştiremez. Şimdi bizim tam olarak burada o olayı, o olguyu, eğer odaklandığımız olayı inceleyebiliyorsak, inceleyebiliyorsak yani bu anlık değilse en azından inceleyebileceğimiz kadar bir zaman dilimine e, maruz kalabiliyorsak bu noktada değişim körlüğü yaşama olasılığımız birazcık daha düşüyor. Çünkü inceleyebildiğimiz bir olay demek hakimiyetimizin artması demek. Anlatabiliyor muyum? Yani bunu şöyle düşünebiliriz. E, kalemi anlık gösterip çekmemle getirip gösterip bekletip incelemenizi sağlayıp çekmemden sonra size soracağım sorular aslında farklı yanıtlar almama sebep olacak. Anlık olarak gösterdiğimde sizin görebildiğiniz kadarını aslında bana aktarmanız. Yani ne gördünüz? Kalem gördünüz. Koyu renkteydi galiba dersiniz. En fazla bu kadar. Ee, ama bunu yavaşça getirdiğimde ve incele, incelemenizi sağladığımda işte üstünde yazı yazıyordu, şu yazıyordu, şu renkteydi, kapağı şöyleydi, arkası böyleydi gibi daha böyle detaylı bir şekilde e, aktardığınız ve odaklandığınız bir e, uyaran olduğu için bu noktadaki değişimleri diğer anlık gösterdiğime göre çok daha rahat bir şekilde fark edebilirsiniz. O yüzden değişim körlüğü dediğimiz durumda aslında şöyle bir problem var. Anlık olarak maruz kaldığımız bilgi diğer incele, incelediğimiz yani anlık e, maruz kaldığımıza oranla daha fazla incelediğimize göre aslında çok daha fazla fark edilebilir. Bundan dolayı bizim aslında değişim körlüğü yaşamamızın sebebi, yani bunu birçok insan için söyleyebiliriz. Tabii bu herkes için geçerli değil. Biraz önce görmüş olduğunuz videoda görmüş olduğunuz bayanda bu gerçekleşmedi. Neden gerçekleşmedi? Orada demek ki dikkat, e, görsel dikkati veya işte o anlık e, dikkati e, çok daha güçlü olduğundan dolayı hemen beş dakikada onunla alakalı duruma hakim oldu ve farklılığı bir anda algılayabildi. Ama şimdi bu tabii ki herkeste böyle olmuyor. Birçok insan bu durumu algılayamıyorsa bu noktada demek ki yönlendirebildiği e, detaylandırılmış dikkat seviyesinde bir problem var. Ha, bunu da artırmanın yolu aslında birçok noktadan geçiyor ama o tabii farklı bir e, videonun konusu. E, bununla alakalı e, yorumlarınızı lütfen e, belirtmeyi unutmayın. Sizlerden ricam, böyle ilginç gördüğünüz videolar olursa da bunları bana e, sosyal medya aracılığıyla gönderebilirsiniz. E, beraber inceleriz, üzerine sohbet e, etme fırsatımız olur. E, görüşlerinizi lütfen aşağıya belirtmeyi unutmayın. E, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.